Bugün sizlerle birlikte bir şeyler yapacağız. Şimdi benim daha önceden yaptığım şöyle boncuklu tokalar var. Böyle boncuklu tokalarım var daha önceden yaptığım. Bunların boncuklarını makasla keseceğiz falan filan. Hepsinin. Boncuk kutuma koyacağız. Boncuk kutumu da getireyim. Bir sürü boncuklar var bunda. Bu nedir? Ama sonra da şu çikolata kutusunun içine yaptığım resmi göstereceğim. Tuhaf bir resim. Çünkü öylesine yapmıştım yani. Şimdi bunu kesmekle başlayalım ilk önce. Ne yapalım? Şöyle. Kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Ha, oldu tamam. Kolay çıktı bence. Aha neresi? Şimdi hemen açıyorum boncuk kutumu. Burada pamuk ve balonda yaptım. Acayip saçma bir su kuşu vardı. Oynamıyorum bunu ben. Hemen bunu yerine geri koyacağım. Bunların yeri şura. Ne oldu? Neredeler? Bir tanesi elimden kaçtı da. Şunların yeri. Şunların yeri. Düş artık. Bunun yeri ve harflerin yeri. Bunu nasıl çıkaracağım ben şimdi? Bunu da kesmem gerek. Nasıl keseceğim? Şunu böyle yapsam çıktı. Bir dakika. Ha, yaptım ben. Bunun ipi şu çikolata şeyinin üstüne koyayım. Tokası. Ben yıldız tokalar almadan önce yapmıştım bunları. O yüzden yıldız tokaları yapmadım. Yoksa yapardım. Evet, bunu da keselim hemen. Şöyle. Kestim, hızlı kesildi bu. Bunların yeri şöyle. Bunların yeri, ezan okunuyor burada. Saat kaç ki?
16 saat. Evet. Bu arada şunu söyleyeyim size, part 2 olacak. Niye part 2 olacak? Çünkü çok yer kaplamasın diye. Bunu paylaşıp hızlıca sileceğim. Sonra diğeri gelecek. Ben zaten direkt paylaşırım bunu arkadaşlar. Tamam mı? Part 2 olacak. Bunun da şunu da keselim bence. Part 2 olsun. Çünkü daha şeyleri falan da göstereceğim ya size. Şöyle hemen uzatmakla başlıyorum ipini. Keseceğim ya. Mantıklı birazcık. Ne oldu? Bir şey oldu. Şimdi şunlar. Hadi bunların yeri burası olsun. Bu arada siz niye görmüyorsunuz bunları? Ben kendim görüyorum, siz görmüyorsunuz. Niye görmüyorsunuz? Hemen söyleyeceğim. Söyleyeceğim hemen. Siz neden görmüyorsunuz açıklıyorum. Çünkü burada işim var benim ve ne kadar yakınlaştırsam da göremezsiniz. Anladınız mı? Güzelce keselim. Sizi bekleteceğim bir dakika. <clears throat> Evet. Şimdi bu ikisi kaldı dediğim gibi. Part 2'ye gelin, tamam mı? Görüşürüz. Part 2 hemen gelecek.